Küfür küfür etmeyin. Aa!
Uzunu aldı lan birini.
Lan! Hey!
Düşürecek, düşürecek, düşürecek. Düşürecek. Düşürecek, düşürecek ama hadi lan.
Nereye gidiyor? Ana motoru ver motoru. Bir bir anahtarı.
O arkaya götürdü.
Tamam bir bir.
Çiçek var, çiçeği yere indiriver oraya.
Koş git, koş git, koş git.
Çiçeği yere indir oradan ben alayım.
Ben de koşayım Mehmet abi. <laughs> Ben... <laughs> Hadi eyvallah, ben kendimi kurt... Arkadaşlar. Ben biliyordum bu olayın olacağını da. Neco arka taraf, arka taraf. Aha, aha bak hele lan bir tane daha geldi Neco. Abi kuşları indir abi. Abi yakalayacak kuş ser. Bunu... Kuş var mı orada? Lan bu ne iş be? Oğlandan da kuş uçurulmuyor diyorlardı işte. Allah mahvoldu kuşlar. Mehmet abi. İndi mi kuşlar? Paramparça oldu kuşlar. Ya vurdu. Geldi mi o? E, beyaz değil. Başka bir tanesini götürdü.
Onu birini buna vurdu, bunu alamayınca onu götürdü bak.
Hangisi abi? Lan kan içinde kuş.
He.
Abi al içeri al. Gözünü sen bir bak onda ne var. Abi al. Ya abi ben çok üzülüyorum.
Ona vurdu, alamayınca onu saldırdı.
Abi bir tane kuşlarımız nerede?
Abi bunu da
Bak bak üç tanesi bulutta. Bir tane atmaca daha var arkadaşlar. Yemin ediyorum var içime doğdu. Biliyordum böyle olacağını ha. Abi. Abi. Bakayım abi. Çok mu hasar var abi?
buradan e,
Ya böyle bir şey yok ya.
buradan geçirmiş. <laughs>
Abi yarası derinden mi abi?
Derin değil o kadar da kusuruna bakmış.
Abi sinir oldum ya. Vallahi abi sinir oldum ya.
Ne oldu işte geliyor.
Namusuma var ya, insan var ya bunalıma giriyor ya. Böyle hayvanlar paramparça ediyor ya.
Beyaza vurdu alamadı.
Evet.
Ötekine kancayı taktı. Ne götürdü bilmiyorum.
Abi kara Arap yok bence ha. Arap'ı götürdü abi.
Dumanını mı götürdü?
Hangi Arap ama?
Şu arabanın kardeşi o zaman.
Ayna kuyruk mu?
Yok ötekini.
Öbürünü mü?
Takkalı mı bu?
Düz.
Bu düz takkalıyı götürmüş.
Abi bak beyaz iki üç.
Yok takkalı da burada. Dumanını götürmüş herhalde.
Du- dumanlı mı abi?
Kara bir şeycik de dumanını götürmüş.
Abi bunlar par...
Dumanını götürmüş. Araplar burada.
İşte gel de çekim yap abi. Ne çekimi ya?
<laughs> İşte öyle abi.
Ne çekim abi? İnsanları var ya anla, hani böyle ben bir şey...
Millet de diyor kuşum var hani oynat diyor.
O uçur. Ha. Ha uçuruyor.
Ha, nasıl oynatacaksın bunu?
Ha.
Nasıl oynatacaksın?
Şimdi bu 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 ya bulur Neco valla.
<laughs>
Oraya gittiyse arka eğer bunun bir
Değil mi? Ha işte nasıl oynatacaksın? Kuşu bir kere atmaca kovaladı mı ikinci kez korkuyor.
Delma usta.
Ne abi işte gördün gözünle. O kuşu hadi ona vurdu o kuşu bir daha uçur at. Oyun mu yapacak o sana?
Ben onu deyince inanmıyor millet.
Ya.
Abi göz kaş arasında geliyor ya.
Ya. Ana. Geldi lan kuşu.
Geldi. Bu ne ya?
Bu ne?
Abi bu ne ya?
<laughs> İşte bu. Ha, alan bu işte.
Abi bu ne ya?
Öyle yerde kocaman.
Abi burada Neco ne restoran mı yazıyor bir? <laughs> Kusura bakma abi. Sinirim bozuldu ya.
İşte yerde böyle kocaman, havada küçük görünüyor da yerde böyle.
Abi yemin ediyorum. <laughs> Abi bizim boyumuzu neredeyse. Abi o ne ya?
Şş, kanadı sağda bu kadar.
Evet.
Tek kanadının biri.
Ney bu abi ya?
Biri, biri bu kadar.
Evet.
Ha. Bak hadi gitti oraya.
Biraz kamp mı ediyor? Bıraktı o zaman abi.
Bıraktı herhalde onu. Ha görüyorum telin boyuna geldi.
Abi yemin ediyorum action filmi seyrettik ya. Geçen o burayı sen patlattın. Camı. <laughs> Mangalda.
Ya.
Abi bugün böyle ben gelmeyeceğim bir daha abi ya. Ne istiyorsunuz?
Ate beyazın biri bulutta diyor, ikisi de onun yanında. Olmaz böyle.
Abi iyi sardı ayağının altına. İyi sardı. Gördün değil mi?
Ama düşüreceğiydi, ağaçların üstüne düşüreceğiydi.
Değil mi? Eyvallah. Dediğin gibi.
İyi, iyi kitledi.
Vur, düşecekti de.
Düşüreceğiydi. Dedim ya düşürecek, düşürecek dedim ama iyi, sonradan iyi kitledi.
Sonradan
Aman abi bir tane daha Neco bizi var ya. Abi yem biraz mı atsak böyle? Faydası olur mu acaba? Bul, geldin aldın mı?
Ha? Bıraktı mı?
Beyaz geldi reis.
Ya sokayım beyazına ya. Dumanlıya al.
dumanlıyı almış. Araplar burada.
Ya, baba geçmiş olsun reis.
Beyazı da şuradan e, kanca şey etmiş daha orada. İçeriye kattım.
Hangi dişi beyazı mı?
Vallahi bir beyazın biri hangisiyse e, şey etmiş.
Kapatıyorum ben çekimi ya.
Şeyinden e, şey etmiş.
Abo.
Baksana ya.
Gördün mü? Arkadaşlar kuş. Aha gene mi geldi lan? Baba geçmiş olsun.
Kapattın mı şeyi?
Yok daha kapatmadım reis.
Allah Allah. dört, altı, yedi, sekiz.
Ne diyor şimdi buradan geçti gitti şu demirin üstünden T'si.
Boş mu geçti ama?
Koş, koş koş de kocaman.
Boş geçti.
Aynı atmaca.
He.
He.
Arkada.
O zaman kuşu kaçırdı o.
Kaçırdı kaçırdı. Bence kaçırdı Mehmet abi. İnşallah.
Kocaman gördü, aha neymiş bu lan dedi.
Buraya gitti değil mi?
Abi o o. He arkada.
He.
Aynı aynı aynısı. O bıraktı boşa attı.
Ama o daha yeni ufak geçen sen geçiyor dediğin o başka şey o.
İnşallah. Yok ya o minik ya büyük geldi buraya. O dediğimiz kapan ayağının altına saran o ne o? Ka e,
Uzun kuyruk işte.
Uzun kuyruk, uzun kuyruk.
he işte o götürdü.
O zaman kuşu düşürdü o yerde.
Abi düşürdü düşürdü.
O yanına bu yanına. Mesela buradan in, inginden geçti gitti o yanına.
O o şey o fa
Kuşu düşürdü o zaman.
o neydi o ufak neydi baba?
O şey ya, o fare yani kar, kargaların üstünde duruyor böyle.
O fare şeysi. Ben ne bileyim abi. üç dört tane birden görünce şey oldum ya.
Onu düşürse bile onu canı çıkmıştır onun belki.
Ben diyorum o kuş akşama gelir.
İnşallah gelir ya.
Tamam.
Ne kuşlar geldi, kuşu görüyor, biliyor musun?
Ya
Tüm yarık şey.
yapacak bir şey yok abi.
Şöyle geçti şu kuş da insin ya. Bunu da ödü patladı kuşun.
<laughs> Kapatıyor.
Abi ben kapattıydım. Ben dedim bir action yapalım dedim. Yaptık. Ben dedim bir şey olmadan gideyim dedim. Aradan üç saniye geçti.
Dur kapatma diyor.
Kapatmayayım mı?
Kuşu göstereyim mi?
Tamam. Gösterdi Mehmet abi dur. Kanını manını gösterdi dur.
Çok mu yaralı?
Ya yok. De, vallahi bilmiyorum Mehmet abi değdi diyor da Mehmet abinin değmesi nasıl bir şey?
Yok çok bence çok yok. Şeyi gösterecektim. Kamera açık e, aklın şeyini gösterecektim.
Yok. Yok yok yok.
E, kamera açık kamera açık göstermeyeyim zaten onu taktığı zaman
Yok aman abi.
Sen bunu yap kapak şeyi.
Ee, alsana. <laughs> Öyle dur bari baba. Tut öyle. Dur baba.
Neco'nun canı yandı diyeceğiz. Bu ne ya?
Biri gitti, biri
Ya ben de şey diyeceğim de baba, ben biliyorum ben biliyorum ben kuş geleceğini ben ben bilmiyorum yani baba, burada nasıl kuş uçuracağımızı da bilmiyorum Neco. İşte ben bunu ben her gün geliyor diyorum. Adamlara her gün kuşum gidiyor diyorum. Adamlar böyle diyor ya diyor uçur diyor bir şey olmaz. E tamam da kuş kalmadı.
nereye düşürdü ya?
Baba bence arka tarafa bence düşürdü. Biraz ürktü hayvan. İnşallah düşürdü. Çünkü beyazı da tutamadı. Vurdu kap kap bir şeyler yaptı. Zaten inek gibi mi lan? Böyle görsen ne o kuş? Kılıç şey uzun kuyruk mu? Görmedim baba. Baktım o hayvan. Abi gök doğanı mı dersin? Kartal, doğan ne yok ki burada baba ya. Sen güneşten görüyor musun havada ne uçtuğunu? Nereye gittin motordan? Arka tarafa mı gittin?
Arka tarafa gitti.
Şunu da indir be baba, indirebiliyorsan. Abi ben bir şey göremiyorum ustalar. Fındık faresine saldıran o kuşu bileme artık ne gördükse. Gel.
Gel oğlum gel.
Gel. Ama o beyaz iyi kurtuldu ha baba. Öyle böyle değil. Abi canın sağ olsun usta.
Ya oyna bu beklediğim kuşu
Ya, ya tamam da. Ben niye diyorum millete kuş uçurma?
gel.
Ve niye diyorum? Ben çünkü biliyorum başıma geleceğini. Ben dedim ya ben kaçıyorum dedim ben direkt.
Yapacak bir şey yok.
Yok ama insan gene de üzülüyor.
Aynen.
İşte
Vay anasını vay.
lan bu hangisini kaybettik biz? O konuştuğumuz kuşu mu kaybettik?
Dumanlı ya.
O dediğimiz sekiz dokuz aylık kuşu dediğimiz o mu?
He.
Hadi lan.
Ya.
Demin konuştuğumuz bir saat konuştuğumuz kuşundan tövbe estağfurullah.
Ya. Ya abi siyah kaptı da ben Arapların birini kaptı zannedeyim.
Ben de Arap, ben de Arap gördüm.
İkisi de burada araba.
Biri nerede?
Biri içeride. E, takkalı içeride.
He. Dumanlıya bak.
Dumanlı mı reisler?
Gel in sen de ya. Gel.
Hayvanlar var ya öyle bir ürkek oluyorlar ki bildiğimiz serçeye dönüyorlar ya. Abi bu can tabi. Can tatlı oluyor Mehmet abi. Mehmet abi can tatlı oluyor da şimdi e, bu kuş ne bileyim ya.
Gel oğlum gel, orada ağaçların arada uçma.
Ben bazen terbiyemi bozmak istemiyorum. Ben de ağzım küfürlü. Ama şimdi bazen yapılacak bir şey yok abi. Şimdi bizi izleyiciler izliyor. Ee, onun için hani çoluk çocuk da var.
Gel oğlum gel.
Ee, insan emek vermiş. Bak adam diyor sekiz dokuz aylık kuşum diyor. Al işte anlattı anlattı anlattı.
İki dakika içinde aldı.
Hayal oldu gitti.
İki dakika içinde aldı gitti.
He, hayal oldu yani. dokuz ayda burada arkadaşlar kuşçuluk budur işte. dokuz ay adam burada yaz kış demedi. Yavruları var mı baba?
Anası babası var canım. Anası babası bende de.
dokuz ay gitti.
Ama gidiyor ya evet. O geçenki aldığım miski de.
E demin dedin yumurta yavru görmüş dedin reis.
Ya anası babası
Anası babası bende diyor.
Ha tamam. Belki de yumurta kaydırmışsın, o da olabilir.
Yavru yumurta gördü, öldürdü yavruları.
Ha ha.
Şurada çünkü orada yavru almıyorum ben normalde.
Tamam. Evet ustam.
Eşleşmiş, dedim tamam sen yavru yumurta gör dedim.
Evet. Ben bazen başka kuşun yumurtasını da kaydırdığım oluyor.
olur ya.
Mesela kendi yumurtluyor mesela yumurtlama şartıyla.
Ya, evet.
Başkasının yumurtasını katıyorum.
Biliyor musun? Geçenki o miskiyi de öyle. Kuşu bekledim, kanadını, tüyünü düzsün diye. Tam tüyünü düzdü, nefesi vermeye başladı kuşa gene.
Dün var ya, dün evvelsi gün benim bir kuşumu vurdu abi. O da toparlayarak geldi. Öbür kuşum bir gün sonra da geliyor kuşlar artık. Artık kuşlar eğer bu atmaca gördü mü daha önce bu kuşu? Görmüştür.
Gördü, gördü, kovaladı canım.
He tamam.
Ama nasıl parçaladı şimdi o şey.
İnşallah.
Baksana kuş kapıttı ya.
Hangi beyaza vurmuş da yavrunun onu anladın mı?
Koca erkeğe vurmuş ya.
Fazla bir şey yok.
Demek ki dumanlın beyazlardan daha değerli gözünde.
Ya değeri değil. Şimdi o kuşu hazır şeyinde ben tüylerini düzdürüp kovalayacağım tekrardan.
Hazır. Evet. Aynen öyle babacığım. Ne bileyim öyle bir soru sordum baba. Ne diyor Mehmet abi, kurtulma şansı ne kadar?
Beyazlar biraz daha zor açıyor oyunu.
Yok abi.
Anlıyor musun? Daha beyazlarla uğraşıyorduk.
Evet ustam. Evet ustam.
Ben de havada
Kurtulma şansı yok abi işte görüyor.
sinek de yavruyu alsın o kadar yanmam. Ama altı, yedi, sekiz ay uğraş kuşa alsın gitsin.
<laughs> Ya ben abi burada hava hava şartları da iyi değil. Yağmurdan kuş da uçuramıyoruz bazen. Tolu yağıyor, yağmur yağıyor. Arkadaşlar bizim işimiz var ya e, biraz bir farklı değil Mehmet abi. Bizim nasıl neyle uğraşıyoruz biz ya? Doğadan uğraşıyoruz, kuşu kaptırmamak için uğraşıyoruz, sağlıklı tutması için uğraşıyoruz. Ondan sonra tam böyle ay yavrum vay.
Kuşu büyük şey mi geri gitti ya? Hoş gitti o zaman.
Büyük.
Hoş gitti abi. İnginden gitti şu telden aşağıdan gitti ya değil mi?
Abi bir viraj daha çekti. Tamam mı? Bir viraj daha çekti. O dedi, o bence o bıraktı ki virajı çekti bu.
Şu ağaçların boyundan şuradan geçti gitti şöyle.
Tesadüfen
Allah
gör bak akşama inşallah gelir kuşun.
Şu ağacın boyunda değil miydi kardeş?
Naci abi kümesin üstünden geçti gitti.
<laughs> Şöyle geçti tellerin arasından.
He. Ben dedim abi dedim restoran Neco'ya mı geliyor dedim bu dedim. Laf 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 laf.
Oğlum gel in ya. Şimdi aradan çıkıyor bunu da pat diye indiriyor şurada.
Abi oradan bir şeyler geliyor.
Şey değil de o zaman o kuşu kaçırdı. Düşürdü.
Olabilir. Kaçırdıysa da onu herhalde öldürdü, düşürdü ayağından bir.
Orada da bir şey var havada.
Hadi ya.
Şurada bak.
O kartal.
Kartal mı?
Ama skuterla gittim göremedim orada.
Abi.
Ne yandan dolaştı o geldi? Ne yandan çıktı o?
Bak şu tarafa bak, şu tarafa bak. Elimin doğrulttuğum yere o tarafa uçtu.
Yok. Uzun kuyruk. Atmaca ne taraftan çıktı geldi geri diyor.
Atmaca şu tarafa gitti.
Tamam da o yandan nereden geldi?
O yandan ne bileyim de ben şuradan geldiğini gördük.
O tara o oradan o, oradan geldi, arka taraftan.
Şuradan şöyle, o yandan şöyle buraya geldiğini gördük.
He, üstümüzden geçti baba.
O zaman o kuş belki köprünün altına girmiştir bir yerlere.
Sen gene de yok say da baba. Sen gene de yok say. Öyle değil mi Mehmet abi? Yok say.
Köprüden, köprüden tarafa götürmedi ki, kuşu şu tarafa götürdü.
Gelirse
Ondan sonra böyle yapar işte bu.
bir şey yapmadı ki hayvan. Sen buna şükret. Gidip dalak olmadığına şükret. Ne diyorsun sen ya? Aga ben bunlar bazen adamlara anlatamıyorum. Atmaca kuşu kovaladı mı? İğnenin deliğine de girse, çatının üstüne de atsa kusur değil bu diyorum. Ben kim yanlış anlarsa anlasın. Çatı da değil, kümesin üstü. Abi kusur mu bu abi ya?
Yok abi işte can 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 abi.
Abi hayvanı paramparça etmiş ya. Bazıları ormandan gelmiyorlar eve.
Can abi.
Ya baba on numara kuş ya. Rahatına bak. Yani biz çok atmaca kovalayıp da kuş e,
Oraya buraya soktuğunu gördük.
he, gene adam yemin evine geliyor.
Ya.
En sevdiğim şey yerine geri gelmesi Mehmet abi. Kuş var ya, ne kovalarsa kovalasın böyle yerine geri gelecek. Şahane de kuyrukları var. Ben bu lafı fazla daha uzatmayayım. Şahane on numara beş yıldız. <laughs> Neco. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ben bu Neco'nun bu kamerayı niye Neco'nun üstüne tutuyorum Mehmet abinin biliyor musun? Ben size söyleyeyim de kapatmadan.
Sevdiğinden mi yoksa?
Bu adam ne kadar emek veriyor siz bunu anlamıyorsunuz. Biz böyle diyoruz ya, al sana üç yüz elli lira beş yüz elli lira dediğimiz zaman biz emeğine para veriyoruz. Anlatabiliyor muyum? Ya da arkadaşımız, dostumuz vesaire önemli değil. Biz adamın emeğine bir şey.
Kartal o kartal.
O kartalı.
Abi bu ne? Dur kovalamadı.
O bir şey yapmadı.
E bu kaçacak abi gene.
O bir şey yapmadı.
O değil abi, kuş kovalayıp kaçacak. Burası Jurassic Park kimin abi?
Park doğru.
Abi.
Park. Bura park.
Abi ben kapatıyorum arkadaşlar.
Ha.
Mehmet abi kapatıyorum. Neco kapatıyorum.
Ha Allah'a emanet ol.
Arkadaşlar Neco'nun oradaydık. Part iki e, yayınlayacağım. Part bir de var. Küme ziyaretlerini çektik. Startı verdim arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, bomba bomba çekimler gelecek. Haberiniz olsun. E, beğenirseniz o da bize ödül olur. Bugüne kadar yanımda duran herkese, bugüne kadar beni destekleyen herkese minnettar olduğumu söylemekte borçlu hissediyorum kendime. Onları seviyorum. Allah'a emanet olun. Urfalı kardeşinizden bol bol selam.